Merhabalar, bugün arena modunda Morde Jinx yapacağız. Yanımda her zamanki gibi Kaan var. Hoş geldin Kaan, nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız?
<laughs> İyiyim ben de, teşekkürler.
Aa, şey kız istemeye giderken tanışma.
Ee, aynı çilek çikolata getirdim mi? Şimdi bak ne yapacağız? Ee, ben bugün köpek gibi A P kasacağım. Tank kasmayacağım bak. Bugün bir değişiklik yapalım dedik.
<laughs> Güzel.
Adamlara tokmağımı bir koyacağım. Adamlar diyecek ki aman tanrım ne oluyor bize?
Çok kötü kartlar veriyor ya.
Ee, rakiplerin kıyasla ne kadar hızlıysan o kadar fazla geç geç. Hmm. Aha yetmiş yetenek gücü kazanırsın. Gel direkt aldım. Uyu yüz yirmi beş yetenek gücüm var şu anda Kaan.
Dur.
Volley ile voley'e ne gelmiş? Kaç sihirdar büyüsü yerine tuttur alır. Kar topu atıyordu o. Buz hortlağı yakındaki rakipler altı buçuk saniyede bir buçuk saniye sabitler. Oha o ne öyle? Uydur sıkıntı ha.
Alırız ya.
Baksana alev çıkan item'a. Hop öldük bile. Cana gidiyorum ben.
Ben de gidiyorum.
Ulan ya sattım. Geliyorlar. Beni kaldırabilirsen güzel olur. Aa sabitlendin. Hadi ananı sikeyim ya.
Ya
Neyse my bad my bad benim hatam. Early'de normal kaybetmemiz ya.
neyse.
Efendim.
Arkadan Instagram'a bakayım.
Hayır be, ne alaka. Şimdi ne seçelim? Direkt R'yle koşuyorum ya ben.
Helal.
Aynen öyle.
Kız dedi sağ ol. Vay, Yasuo'muz var. Yasuo'nun şeyine e, neden ona kalkanında benim tokmak geçiyor mu biliyor musun?
Hayır, geçmiyor.
Ulan s- çok saçmaymış. Aa, M Çaka sıfır dokuz.
Alo.
Alo.
Hoş geldin. Oğlum biraz önce gelsen var ya, tabi video çekiyoruz biz de.
Alo.
Ne güzel LoL girerdik.
Helal olsun.
Tuna ha, Tuna'yla daha önce tanışmış mıydınız bilmiyoruz ama bu da Tuna.
Sana LoL iki değil ki oğlum.
<laughs> Yani sesi daha yeni gelen. Bunlar bir arkadaşlar birlikte de Minecraft modlu Survivor girmeyi düşünüyoruz. Kesin değil ama.
Amin.
İnşallah. Sıfırdan kendimiz bir tane mod paketi yapıyoruz. O yüzden birazcık uzun sürmesi normal. Ama bakacağız ya, iki üç güne kadar videosu gelir diye düşünüyorum. Malphite tank kasıyor. Sete odak oynayalım. Oo, verdikleri hasara bakar mısın? Şaka mı bu ya? Geldim. Geliyorum. Tamam, öldü. Pasifim öldü lan, çok iyi. Hasar yemedi o ananı avradını sattım ya. Şeye şunu alıyorum. Seti doğurdu, bekle. İndirdim tokmağı, canı çok az. Tamam, aldık ya bunu. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Veigar stack mi kasıyor? Bakalım bir çıkar önüne. Ee, yüzde o tamam.
Bakalım.
Evet. Hiçli kurtları aldım ya. Çok fena vuruyor onlar.
Hmm.
Baksana. Bir koyuyorum zaten. Hızlı hızlı lavuklar ilerliyor. Sikecekler şimdi onu. Şuna bakın.
Ne almış bu ya? Bir yetenek hasar ver, otuz enerji doluyor. Ver.
Şu anda çok güzel hasar veriyorum. dört yüz vuruyor tek rakipteyken. ikideyken üç yüz vuruyor. Aha.
Güzel.
Veigar'la Morde. Uğursuz koruma almışlar adam. Ulan bana da çıksa var ya, o çok güzel olurdu ya. Bunda da rün koruyucu var. Bunların ürünlerine ateş tilkisi ilave. Oo, çok fena vuru veriyor.
Aa, oğlum.
Hasar fena hasar veriyor.
Ananı ben yürüyecek sandım.
Morde'yi çekiyorum, diğerini sende.
Geldim. Çok iyi. Morde'nin kafaya bir koymuşum var ya.
Nasıl alamadı lan o seni?
O, oğlum manyak mısın? yetmiş yetenek gücü çıktı ya. Onunla birlikte çok fena koydum. Adamın amına iki kere ölüler diyarına gittik. Pasifi bir, bir koydum ama. Ama şey gitti ha. Sıçram yok şu anda. Pasifle öldürdüm adamı.
Tam diğere gelir. Sıçra.
Yok. Ha geliyor mu? Evet. Veigar'a bak. Ulan ya. Bu uydurları nasıl alacağız var ya. Aklım hayalim duruyor. Adam baksana. Hasarı da az değil ha.
Tam sen büyücüsün.
Tamam zırh o da iyi. Yani ne kadar adama bin vuracağımı şu anda dört yüz elli vuruyorum.
Hizmet alabiliyor muyum ya? Ha, alabiliyoruz.
Olabiliyorum. Ben de aldım lan. Ulan keşke almasaydım. Aha tamam. Ki iyi ki almışım. Uğursuz koruma çıktı. Bir sonraki item olarak hiçlik değneği, değil mi? Aynen öyle, hiçlik değneği. Sonra bir tane Rabadon'un şapkası aldık mı var ya, uf. Bakalım kaç vuracağız. Buna iyi vurduruyoruz da bunda zırh yok, bir şey yok ya. Nilah Malzahar. Hmm. Malzahar ultiyi aldı mı ikimizden birisini Nilah çok fena dağıtar ya.
Evet.
Seni ultiyi alsın Malzahar, ben giderim ona şu E'li bir koyarım. Ulan vuramadık ya onlara. Şeyi al canı al aynen.
Yaklaşma.
Bu beni sindiriyor mu? Ha yok tamam.
Kalkanı kırıldı. Ya şunu iyi önce sen bir.
Benim bir can toparlamam lazım. Öldüm ama. Oynayalım ya gel. Malzahar çektim kendime. Tamam ikisinin de canı low. Çok iyi. Pasif pasifim var ya, siktin attın, çok iyisin. Malzahar nasıl öldürdü lan seni? Yakması mı vardı acaba?
O yakmasa evet, yakmasından öldüm.
Ha.
Oo.
Çağırdığım birimlerin boyutu ve canı boyutu canı ve hasar. Oo çok güzel.
altmış yetenek hızı alsam neyim işime yarayacak ki altmış yetenek hızı. Aa.
Yani yetenek şu an çok da bir boka yaramaz da.
üç tane nitelik örüsü ya da.
Nitelik örsü al. üç tane yetenek nitelik örsü çok iyi. Saldırı hızı çıkarsa hepsinden veya saldırı gücü falan.
Çıkmadı hiçbirinden de.
Ya yapacak bir şey yok. Baksana nasıl vuruyorlar amına. Hı hı. Bel'Veth'te Yasuo. Beşinci saldırısı sıkıntı. Anına avradını. Lan ölmedi mi o?
Ya ya bu C C ne? Bu C C.
Allah belamı versin ki var ya ben sattım oyunu ha. Ben Bel'Veth öldü diye vurmadım ona. Ya ölür diye daha doğrusu. Kusura bakma. O kim? Lyle. O ne oğlum? Lavuğa baksana ya. Çok fena oynuyor. Adama çıkan itemlere bak.
Of, iyice tank amına koyayım, hasar da var.
Hmm. Ya ben ama sikerim şu anda onu. yetmiş şeyi vardı çünkü. Hmm, şimdi hiçlik değneği çaktım.
Aa, param yetmiyor.
Yok ya şu an o kadar vermiyor ki.
Ben bir tane daha prizmatik aldım.
Ne Veigar'lı Jhin geldi. Taşkın mana bedelleri iki katına çıkar diyor. Yeteneklerim bilmem kaç. Ee, yeteneklerin isabet ettiği hedef. Oo iyi lan bu. Her üçüncü saldırı ilave hasar veriyor.
Bir şey satın al artık.
Aldım ya.
Bir şey gelmedi.
Bilmiyorum ki. Kimse de yok. Ha, sadece şunlarda var. Bilmem aldım ya ama. altı, altıncı turda üç yüz elli şey çok iyi bu arada. A P.
Ananı sikeyim.
Az siktir ve yediğim hasara bak.
Ama o bayağı yedi benden.
Kimi alayım?
Ee, bilmiyorum şu an kesin bir şey diyemem. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Alırsın herhalde.
Ya of.
Ah be yapma yanarak falan bir şey.
Öl, ölecek galiba ama.
Lan.
Aa, ucu ucuna kurtardı. Vur kaç kanım. Ölmedi ya. Çok yanlış kişiyi aldım bu arada.
Tamam ya, sen doğdun zaten. Hiçlik kurtları sikecek şimdi onu. Tamam, çok iyiyiz be. Oha, şuna bak. üç yüz elli idi, yüz e, şey verdi. Ekstra olarak.
Ne güzel.
Can azaldıkça şey veriyor ya. Aldım can ve boyutu.
Aha.
Bir tane de nitelik örsü çaktım.
Of of of. Hızıma bak of.
Harbiden oğlum o ne? Ha, sen yine full saldırısı kasmışsın.
Ben full prizmatiğim şu anda amına koyayım. Bütün itemlerim prizmatik benim.
İyi iyi.
Diğer elde prizmatik alacağım.
Onu nasıl yaptın? Ha, şeyi sattın. İlk itemi sattın.
Hmm, hem her gold beş yüz veriyor her şeyde.
Ha, tabii o da iyi. Bu hiçlik kurtları şu anda çok güzel hasar veriyor ya.
Evet.
Ne bu?
Maokai bana atlarsa öldüm ben.
Ay, Maokai tank değil ha. Ona göre aynen öyle. İloyalı ben şu an s- ta- patlatırım.
Atla atla. Bana...
İloyalı çektim ben kendime.
Bu çok şey Maokai sıkıntı.
Tamam, İloyalı öldürdüm, geliyorum. Yapma, sana girdi.
Şimdi onun ağzına sıçacağım amına koyayım.
Tamam, çok iyi. İloyalı'da şey yok ya. Ne denir onun adına? Ee, büyü direnci yok ya.
Hı.
Tokmağı bir koydum kafasına. Oğlum benim sağ tık mı bozuldu?
Şeye ben birkaç bir şey ben de vuramıyorum.
Şuna vur- ha değil mi?
Şunlara vuramıyorum.
Ben de sağ tık bozuldu zannettim, korktum. Evet. Jinli Morden'in V S'sini izliyoruz. Morden'in alamama gibi bir şansı yok, eşek değilse tabii.
Ya pasif ise zaten alacak amına koyayım.
Ha, pasifimiz çok güzel vuruyor. Ha, bu da tank kasıyor.
Oh belim. Alev çemberi tak... Aa, takımın bir Elise çok kötü abi, ben Elise almam.
Direkt şey ya, Elise'e koştum ben.
Önce A'ya atıyor amına koyayım. Can çekiştiriyor adamı.
Tamam oğlum, işte şey orada c- ağ atıyor da ben mesela senin ağını kırabildiğim zaman doğuyorsun yani.
Ben bok gibi ya. Ben talon alacağım.
Talon ne ki? Aa, bu da güzel, tamam.
Takım daha fazla hasar veriyor.
Bunu daha önce hiç görmemiştim. Ya gördüm de daha doğrusu okumadım. Bu seçtiği adam verdiği zaman herhangi bir şey değişiyor mu?
Yok, değişmiyor. Sadece kim kimin tarafından seçildiğini gösteriyor. Temel yeteneklerin.
Tamam. Yakma aldım ben. Köpek gibi hasar vereceğim şimdi.
İşlevi direnç. Artçı şokla buzul takviyesi ne işe yarıyordu ya?
Senin ürünün değil onlar. Sana hiçbir boka yaramaz, alma.
Bok gibi de kar seçtim de neyse.
Bu canı niye yarısından aşağı? Ben onu da çözemedim. Çekirge gibi.
Item'la alakalıdır.
Oo bak Volibear'ın üç tane şeyi var ha. Sıçrası var, ona göre oyna.
Ananı sikim bana atladı.
Geldim.
Tamam o şimdi ölecek. Daha ultimi atmadım ben ona.
Çok iyi, çok iyi. Senin ultin uzaktan daha fazla hasar veriyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum da üşeniyorum atmaya.
Tamam.
Eritiyorum zaten adamları Q'yu açınca.
Benim hiçli kurtları hızlı hızlı vuruyor ya. Deli dehşet şey yapıyor. Şampiyonlara verilen kurtçuk hasarı on bir mi? Oha, oyunda set varmış.
Oh, kanka.
Sen onu nasıl attın oraya?
Kanka.
<laughs>
<laughs> Benim ulti haritadan geçtim.
Değil mi? Aynen öyle.
Bak bak video atıyorum dur.
Atsana bir.
<laughs>
Hasar veriyor mu lan acaba?
Bilmiyorum şu an şey Bel'Veth'e doğru. <laughs> Ananı sikeyim.
Ah be. Amına koyayım. Baktım oyun şeyde adamların V S'sinde Jinx yok. Oradan böyle bir şey ilerliyor yukarıya doğru.
Magma kalkanı geldi ya ama ben tank değilim. Aa, bana da bana da senin şey geldi, gerçeklik kırılması, o sürüden çağırıyor ya.
Aldım bunu. Al bu ben ama diyeceğim de seni çok da bağlamaz ya.
E T M var evet, ben, ben yetenek gücü değilim.
E, Etienne'i al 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 Etienne'i direkt al.
Evet.
Aa bunların ikisi de tank ha.
Kanka.
İkisi de O P tank hatta. Tank diyemem. Çok hasar verirler. Bir dakika, nerede bunlar?
Şu an bekle bir. Of, yüzde otuz beş saldırı hızı.
Kanka Malphite'i eritirim. Malphite'i eritirim.
Set bana sıkıntı yaradı. Ben set, seti geçerim ya. Seti deşerim.
Seti deşersin, ben de Malphite'i deşerim.
Şu, şuraya gelsinler de bir yok edeyim.
Şuradalar sanırım.
Bekle bekle, uzaktan şey yapacağım ben.
Evet evet oradalar. Ananı avradını.
Oğlum bize nasıl geldi o ya?
Malphite'i çektim kendime. Tamam geldim o geldim sana.
Az siktir lan.
Tamam.
O çok iyi. Çok iyiyiz.
O, o uzakta olsam alırım da. Ya çok dibime giriyor.
Hiç sıkıntı yok. Malphite'a tokmağın kafayı bir koydum var ya, adamın kafa kanadı. Demek ki altın plaka yokmuş kafasında.
Kanka şimdi kime ulti gönderebilirim? Dur.
Salla tam şuraya salla ultiyi amına.
Aynen oraya gönderdim. Gelecek mi çok merak ediyorum.
Gel, gelir gelmesine de hasar vermiyor. Ah be.
Ananı sikeyim ya. <laughs> Olsa gülmekte ölürüm ya.
Oğlum Loyal dışarıda kaldı.
<laughs> Adam benim yüzümden ölürse var ya gül. Alan şimdi daralıyor. Gönderdim. Ah be.
Bitti ki. Oyun bitti. Hmm, büyü nüfusu aldım.
yüzde on yedi buçuk zırh değişimi. Ya ben daha demin keşke gidip şey almasaydım. İsmini unuttum. Örs almasaydım da şu an prizmatik alabiliyordum.
Yapacak bir şey yok.
Normal item da alabiliyorum. Bir şey normal item mi alsam acaba ama prizmatik normal item sevmiyorum.
Normal item al ya.
Ben prizmatik çekeceğim.
Ya kanki şu an mesela sen bir tane ebedi kılıç alman şart.
Nasıl şart? Şart mı?
Yani ebedi kılıç köpek gibi hasar verdirecek sana, al onu.
Dominik alsaydım da neyse ebedi aldım.
Ebedi al ebedi. Dominik de alırsın sonra.
To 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 to.
Saldırı hızın iyi şu anda senin, bayağı iyi.
Nilah da benim gibi diyeceğim de o onun iki tane normal item var.
Tamam. Nilah geldi. Zınk onun avradını.
Öldüm. Evet tamam abi.
Ölme diye adamı ultiye çektim. Oğlum.
Kanka ben şimdi şuraya bir tane ulti salladım, bakalım gelecek mi? Hadi aşağı in. Ananı ya.
Ah be abi. Hasar vermiyor bence o. Onu kapatmışlardır yüksek ihtimalle.
Bence de vermiyor da. Normal olmaz atıyorum belki tutar diye.
Ya, ya tutarsa. Domates atıyorduk ya, <laughs> adamı domatesle kesmiştik. Kısa süreliğine çatışma dışı kaldığında sana kalkan sağlayan dağ ruhu direkt aldım.
Ölürsem yavaş yavaş eksilen bir cana sahip olacağım.
Kurtlara baksana amına koyayım. Bir tane kurt sallıyorum kaç tane geliyor.
Ama Veigar'ın bir skillini yersem yamulurum büyük ihtimal. Aa, hasar yemedi lan.
Hayda.
Ne oldu?
Diğeri yak- yaklaşmıyor bana. Uzaktan alır ama. Ta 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 ta.
Çok iyi be. Makine makine. Gold ver, gold ver.
Örs basacağım full amına koyayım. dört K gold'um var. Full örs basacağım.
altı yüz şeyim oldu.
O şey prizmatik örs geldi amına koyayım göte bala.
Şans. Çok iyi.
Ben bayağı bir şey aldım. Oğlum yüzde otuz iki zırh deşmeyle yirmi altı zırh deşmem var. Yüzdelik çok yüksek.
Güzel bu arada, çok iyi. Şu bir şeye gelsin de.
Oy. Oha, kanamanın verdiği hasar var. bin yüz elli verdi amına koyayım.
Yuh.
Daha deminki elle dört bin yedi yüz yetmiş üç vurmuş. Ya siktirin gidin şuradan ya.
Bu ne lan?
Ananı sikeyim yemediler.
Velvet var bak, dikkat et ha.
Tamam tamam onu uzaktan vuruyorum.
Oha, sen ona ne vurdun lan öyle?
Kanama var ya bende. Kanama çok vuruyor benim. Ama sana gelirlerse hiç güzel olmaz Ozan.
Ananı avradını, kalkan basamadım. Hiçlik kurtlara vuruyor.
Nerede lan o?
Şurada bir yerde o çaldı. Yanlışlıkla beni bir doğursan var ya.
Ananı sikeyim ölüyordum. Hadi çıkartık can çık.
Ay amına koyayım. Alırsın onu. Helal lan sana. Oğlum böyle bir oyun, böyle bir gameplay görülmedi var ya. Önümüze gelene şak şak.
Bir daha örs bastım şimdi. Abo. Ondan sonra bir tane güç nektarı. Bas amına koyayım şimdi. Kanama kaç vuracak bakıyorum hemen. bin iki yüz, bin üç yüz, bin üç yüz yetmiş sekiz.
altı tane hiçlik kurtu çağırır falan diyor da altı tane çağırmıyor. Daha fazla çağırıyor.
Stekleniyordur belki.
O da olabilir. Kim bunlar?
Mazarlar.
Yine mi ya?
Ananı sikeyim be, uzak durmaları lazım.
Yuh. Sen uzaktan uzaktan tara, ben yokum şu anda.
Ben aldım oğlum canı. Ananı sikeyim ben bunu yedim ama. Öldüm. Ya şunun ultisini yemesem hayatta kalacağım amına koyayım da.
Lan ananı sikeyim ya.
Gidip ultisini yedim ya amına, öldüm direkt.
İşte geride dursak ama bir anda saldırdı ya, normal ya. Onu ye yiyememe ihtimalin yoktu zaten senin. Ya benim hatam, birazcık arkada bekledim, kusura bakma.
Bak şimdi ben öyle bir güçleneceğim ki amına koyayım.
Şu nerede? Of of of.
Aa son el lan. Kaan son el he.
Tamam. Map'i bir görmem lazım, hangi map gelecek.
Şeyli olan yüksek ihtimalle Mısır piramidi gibi olan var ya. Aynen bak o.
Ya tamam, burada burada burada, burada uzak oynuyoruz. Burada alırız.
Tamam.
Ya burada yaklaşmaları bir tık zor.
Sen uzaktan uzaktan şu Malzahara falan gir. Nilah'ı ben tökme tokat siker atarım onu da.
Nila ben uzaktan eritiyorum şu anda.
Ultile ultile gel bunu al.
Ananı sikim yedim yedim skill yedim.
Yapma be. Helal lan sana.
Amına koduklarım.
bin A P olduk he. İzleyen herkese teşekkürler. Bu videodan da bu kadar olsun. Güzel bir şekilde birinciliğimizi aldık. Son anda vallahi Kaan kurtarmasaydı yüksek ihtimalle, hatta yüksek ihtimalle değil kaybedecektik. O yüzden çok iyi bir oyuncusun Kaan. Seni tebrik ediyorum. İyi akşamlar, iyi günler diliyorum.